Yani Söğütlük kısmını görüyorsunuz. Nehir kenarlarındaki her iki tarafında da yoğun bir şekilde çalışma devam ediyor. Yani orada artık sürecin sonuna doğru geldik. Söğütlüğün iç kısmı da orada da sadece elektrik ve altyapı ile ilgili bir çalışma kaldı. İç tarafındaki bütün işlemler bitti. Söğütlüğün iç tarafını söylüyorum. Nehir kenarlarındaki o inşaatların, enkazların kaldırılmasıyla beraber, yani o kademeli olarak yapılan alanın bitmesiyle beraber inşallah bu Eylül ayı gibi Söğütlüğü yetiştirebilirsek açmayı düşünüyoruz. Söğütlük kısmını. Burası da güvenlik yönüyle arkadaşlar tedbir alıyorlar. Güvenlik yönüyle tedbir aldıktan sonra da burada da böyle seyir terası olarak kullanılması, insanların çok güzel esiyor çünkü insanların gelip oturup hem buradaki şelaleyi görmeleri açısından da burayı da insanlarımızın hizmetini açacağız. Zannediyorum önümüzdeki hafta, yani bir 10-15 gün içerisinde burada da vatandaşlarımızın ziyaretine burayı da açmış olacağız. Ama buradaki işte daha yeni bu güvenlik tedbirleri alınıyor. Yeni bu süreçler tamamlanıyor. Biraz çok az bir sabır. Her şeyin sonuna geldik. Her şey gördüğüm kadarıyla iyi gidiyor. İnşallah vatandaşlarımızın da bu görselden faydalanması için bu süreci de kısa zamanda bitireceğiz.